Ne oldu, başka bir haber mi var?
Doktoruyla konuştuk şimdi. Kalbi durduğunda diğer organlar zarar görmüş olabilir diyor. Tekrar bakacaklar.
Bir son dakika haberiyle devam ediyoruz. İstanbul'da bir okul servisi öğrencileriyle beraber kaçırıldı. İstanbul'un çıkışında yer alan...
Ay yok.
Alıyor. Gittiği ülkede indiği an teslim edecek.
Etmez. Aynı pazarlığı Yüksel Amir için yaptık. Şimdi adam komada. Ya çocuklara bir şey olursa?
Tartışma benimle.
İndiğinde oranın polisine teslim olmamak için tekrar çocukları kullanacak.
O da o zaman düşünülür.
Ne demek düşünülür? Çocuklara bir şey olursa?
Kimsin sen? Emir mi sorguluyorsun?
Ben yanlış emri sorgularım.
Uzatma. Oraya bir ekip geldi. Bölgeyi onlara devret.
Delirdiniz mi siz? Çocuklar tehlikede, ne çekilmesi?
Yapacak bir şey yok.
Ya ne demek yapacak bir şey yok? Oyalayın. Sinir harbine çekin, pazarlığı uzatın, bir şey yapın.
Basın öğrenmiş, çekilmek zorundayız.
Gittiği ülkede ceza almayacak biliyorsunuz değil mi? Yaptığı her şey yanına kar kalacak.
Nereye gidecekmiş?
Gizliyorlar. Karşı taraf suçunuzu kabul ederiz ama siz de bizim on tutuklu vatandaşımızı salacaksınız demiş. Tutuklu vatandaşları uyuşturucu ticareti yapan bir tröst. Ekrem de zaten uyuşturucu bağlantılı. Verecekler orada bir trafiğe. Öyle elini kolunu sallaya sallaya gezecek.
Yapacak bir şey yok. Orası.
Çapsızsınız. Anca efe efe dolanmayı bilin ortalıkta.
Böyle konuştuğunu duymasınlar bence.
Söylesene. Zaten bunlar çocukluktan beri böyleydiler. Varsa yoksa artistlik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.